Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Dortmund, Bundesliga'da Augsburg ile oynadığı son yedi maçta mağlubiyet yaşamamasına karşın, Augsburg'a konuk olduğunda tablo biraz farklılaşıyor. Son altı karşılaşmada yalnızca iki galibiyet elde edebildi. Augsburg, diğer yandan, son zamanlarda özellikle iç sahada gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Nisan ayından bu yana en çok yenilen iki takımdan biri olmasına rağmen tüm puanlarını iç sahada topladı. Fakat, bu sezonda Dortmund'un gol sayısında lider konumdaki bir oyuncusunun takımına sağladığı puan avantajı göz ardı edilemez. Bunun yanında, Augsburg'un kafa golüne karşı zaafları da dikkat çeken bir diğer faktör. Ancak tüm bu verilere bakıldığında, Augsburg'un rakibine karşı son maçlardaki ev sahibi avantajının da etkisiyle iyi bir direnç gösterdiği görülüyor. Sonuç itibariyle maçın çekişmeli geçeceği ve bol gol olacağı öngörülebilir. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.